12. Deva. Ey hastalık sebebiyle ibadet ve evradından mahrum kalan ve o mahrumiyetten teessüf eden hasta! Bil ki, hadisçe sabittir ki, müttaki bir mümin, hastalık sebebiyle yapamadığı daimi virdinin sevabını hastalık zamanında yine kazanır. Farzı mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta, sabır ve tevekkül ile ve farzlarını yerine getirmekle o ağır hastalık zamanında sair sünnetlerin yerini hem halis bir surette hastalık tutar, hem hastalık insandaki aczini, zaafını ihsas eder. O aczin lisanıyla ve zaafın diliyle halen ve kalen bir dua ettirir. Cenab-ı Hak insana hadsiz bir aciz ve nihayetsiz bir zaaf vermiş. Ta ki daimi bir surette dergâh-ı ilahiyeye iltica edip niyaz etsin, dua etsin. Kul ma yâbe'u biküm rabbi levlâ duâüküm. Yani eğer duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Ayetin sırrıyla insanın hikmeti hilkati ve sebebi kıymeti olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan bu noktayı nazardan şekva değil Allah'a şükretmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu afiyeti kesbetmekle kapamamak gerektir.